Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda Koton'dayız. Koton'da güzel bir elbisenin karşısındayız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi elbisemiz şıkır şıkır desenli, kol ağızları lastikli ve tabii ki yaka kısmı da lastikli arkadaşlar. İki parçadan oluşuyor elbisemiz. Evet, omuz kısımları lastikliydi. Arkada da şöyle bir fermuarı var. Elbisemizin taksiti fiyatı 1210, peşin fiyatı 1100. Evet arkadaşlar, şöyle bir elbisemiz var. Delik işiyle yapılmış ve yakası şöyle lastikli, kol ağızları lastikli ve beli lastikli. Kolunda şöyle kelebekler yapılmış arkadaşlar. Elbisemiz 3 parçadan oluşuyor. Elbisemizin taksiti fiyatı 1050, peşin fiyatı 950. Evet arkadaşlar, yine güzel bir elbisemiz ve bu elbisemizin de kol ağızları lastikli ve bu elbisemizin yukarı kısmı komple lastikli. Şöyle şıkır şıkır hareketli bir elbise arkadaşlar. Elbisemizin taksiti fiyatı 528, peşin fiyatı 480. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir eteğimiz var. Beli lastikli ve bol kesim, parçalı parçalı kesimlerden. Evet. Şöyle güzel bir elbisemiz, eteğimiz bahar dalı. Bu eteğimizin fiyatı, elbisemizin taksiti fiyatı 380. Pardon arkadaşlar, eteğimizin taksiti fiyatı 385, peşin fiyatı 350. Evet, yine bir eteğimiz var. Arkadaşlar, eteğimizin yanlarda cepleri var. Evet, yanlarda şöyle ikişer tane boncukları var arkadaşlar eteğimizin. Arkada fermuarla kapatılmış. Eteğimizin taksiti fiyatı 660, peşin fiyatı 600. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir şort. Delik işi yapılmış şort.
Evet, şortumuzun taksiti fiyatı 550, peşin fiyatı 500. Evet arkadaşlar, şöyle bir şortumuz var. Beli bağcıklı ve fermuarlı kopçayla kapatılmış şortumuz. Yanlarda da cepleri var arkadaşlar şortumuzun. Şortumuzun taksi fiyatı 550, peşin fiyatı 500 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir eteğimiz var. Eteğimiz 3 parçadan oluşuyor. Beli lastikli ve bağcıklı arkadaşlar. Bol kesim, rahat giyilebilecek etek. Eteğimizin fiyatı, taksi fiyatı 1100, peşin fiyatı 1000 lira. Evet arkadaşlar, şöyle kot pantolonumuz bol paçalı, serbest bırakılmış paçanın ağızları, fermuar ve düğmeyle kapatılmış. Önlerde cepleri yok. Pantolonumuzun arkasında iki tane cebi var arkadaşlar. Pantolonumuzun taksiti fiyatı, evet arkadaşlar, bu pantolonumuzun fiyatı 750 lira. Nakitte mi? Nakitte 750 lira arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine şöyle bir kot pantolonumuz var. Dar paça, klasik kot pantolonumuz. Pantolonumuzun taksiti fiyatı 935, peşin fiyatı 850. Şöyle gömleğimiz var arkadaşlar. Gömleğimiz uzun bir gömlek. Kolları uzun. Kol ağzı düğmeyle kapatılmış. Yakasında cep var arkadaşlar. Ve bu gömleğimizin fiyatı da, gömleğimiz taksiti fiyatı 319, peşin fiyatı 290. Şöyle düz sade bir gömleğimiz var arkadaşlar. Kolları uzun gömleğimizin, kol ağızları düğmeyle kapatılmış. Yakalı bir gömlek. Gömleğimizin taksiti fiyatı 396, peşin fiyatı 360. Evet, şöyle tişörtümüz var arkadaşlar. Yakasında kabartmalı baskı desen var, boncuklarla süslenmiş.
Tişörtümüzün taksiti fiyatı 275, peşin fiyatı 250. Evet, beyaz kısa kollu tişörtümüz. Evet, yakasında baskı desen bulunan tişörtümüz arkadaşlar. Tişörtümüzün taksiti fiyatı 187, peşin fiyatı 170. Arkadaşlar burada tişört çeşitleri çok fazla. Gelip de görmeniz lazım. Şöyle fiyatlarına şöyle yakından bir bakın istiyorum. Şöyle fiyatını göstermek istiyorum. Fiyatları değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Ama çeşit çok fazla. Gördüğünüz gibi her birinin fiyatı farklı. Gelip de Koton'da görmeniz lazım. Evet, kot pantolon ama kot pantolonunu çok güzel süslemişler. Şıkır şıkır boncuklarla ışıl ışıl parlıyor pantolon ve paçası geniş. Geniş paçalı kot pantolonlardan. Pantolonumuzun tabii ki cepleri var. Önden fermuarlı ve düğmeli. Arkada da cepleri var tabii ki. Pantolonumuzun taksi fiyatı 1056, peşin fiyatı 960. Evet, şöyle güzel bir pantolon yine modelimiz. Pantolonumuzun şöyle yanlarda düğmeler var. Cep yok. Fermuar ve düğme ile kapatılmış beli. Paçaları geniş. Pantolonumuzun arkada iki tane cebi var arkadaşlar.
Pantolonumuzun taksi fiyatı 880, peşin fiyatı 800. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir pantolon modeli. Tiril tiril yumuşacık pantolonumuz. Beli lastikli ve yanlarda cepleri var arkadaşlar. Rahat giyileci bir pantolon modeli. Pantolonumuzun taksiti fiyatı 825, peşin fiyatı 700 arkadaşlar. Evet, yine bir pantolon modelimiz, dar paça, çok dar değil. Beli arkadan lastikli ve fermuar ve kopçayla kapatılmış. Yanlarda cepleri var arkadaşlar. Pantolonumuzun kumaşı yumuşacık, rahat giyilebilecek bir pantolon. Pantolonumuzun taksi fiyatı 880, peşin fiyatı 800. Evet, yine güzel bir pantolon. Baskı desenli arkadaşlar. Pantolonumuzun beli fermuarlı ve düğmeyle kapatılmış. Pantolonumuzun arkada iki tane cebi var. Bol baskı desenli. Pantolonumuzun taksi fiyatı 1100, peşin fiyatı 1000 lira. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir tulum modelimiz var. Şöyle yanlarda cepleri var tulumumuzun. Beli bağcıklı, yakada düğmeleri var. Ve şöyle gördüğünüz gibi yukarıya doğru da cepleri var. Ve şöyle yukarıda düğmeleri var, aşağıda da fermuarı var arkadaşlar. Fermuarla kapatılmış tulumumuz. Çok güzel yumuşacık kumaşı var. Tulumumuzun taksi fiyatı 1650, peşin fiyatı 1500. Evet arkadaşlar, şöyle çocuklar için tişörtler var. Bu tişörtümüzün fiyatı, tişörtümüzün taksi fiyatı 143, peşin fiyatı 130. Şöyle kız çocukları için askılı elbise 3 parçadan oluşuyor. Parçaların birleştiği yerlerde şöyle lastikler var arkadaşlar. Askılı bir model.
Kız çocukları için güzel bir elbise modeli. Elbisemizin arkasında şöyle bir penceresi var arkadaşlar. Bağcıkla orası da kapatılmış. Elbisemizin taksi fiyatı 308, peşin fiyatı 280. Evet arkadaşlar, yine kız çocukları için şöyle güzel bir elbise. Kumaşı yumuşacık, 3 parçadan oluşuyor ve önü düğmeli arkadaşlar, yakalı, kısa kollu elbisemiz. Elbisemizin taksi fiyatı 616, peşin fiyatı 560. Evet arkadaşlar, şöyle bir şortumuz var. Şort etek modelimiz. Beli şöyle bağcıklı ve arkadan lastikli. Güzel bir model. Şort eteğimiz. Şort eteğimizin taksi fiyatı 616, peşin fiyatı 560. Evet arkadaşlar, şöyle çocuklar için kot pantolon. Paçası geniş kesim. Beli düğme ve fermuarlı cepleri var arkadaşlar. Kot pantolonumuzun. Arkada da iki tane cebi bulunmakta arkadaşlar. Pantolonumuzun taksi fiyatı 308, peşin fiyatı 280. Evet, şöyle bir şortumuz var yine çocuklar için. Kot şort. Beli düğme ve fermuarla kapatılmış. Yanlarda cepleri var arkadaşlar. Etek kısımlarında serbest bırakılmış. Beli de lastikli tabii ki. Çocuklar için. Arkada da iki tane cebi bulunmakta arkadaşlar. Şort kotumuzun taksitli fiyatı 616, peşin fiyatı 550, 560. Burada çocuklar için bir sürü tişört çeşitleri var arkadaşlar. Buraya gelerek görmeniz lazım. Bu tişörtlerimizin fiyatları tabii ki farklı olan da var. Birebir aynı olan da var. Şöyle şu tişörtümüzün fiyatı şöyle arkadaşlar. Taksit fiyatı 253, peşin fiyatı 230. Şu tişörtümüzün yine aynı şekilde fiyatı şöyle. Peşin fiyatı 90, taksit fiyatı 99.
Ve şurada bir tişörtümüz var arkadaşlar. Bunun da fiyatı şöyle. Taksiti fiyatı 143, peşin fiyatı 130. Dediğim gibi çok çeşit var. Fiyatları farklı farklı. Her birinin modeli farklı, fiyatı farklı. Şöyle üzerinde boncuklarla süslenmiş olan tişörtümüz var. Ve fiyatı şöyle. Taksiti fiyatı 121, peşin fiyatı 110. Evet. Dediğim gibi çeşit çok, model çok, renk çok ve fiyat da farklı.